Bundan önce bu tip mezar girişini çok kez gösterdim. Şunlar sonradan yapılmış. Bakın şu görmüş olduklarınız. Eski olanları görüyorsunuz. Zaten kendini belli ediyor. Mezar girişinin de insan kabartmalı mezar girişleri. Bakın şu şekilde havalandırmaları, şu şekilde girişleri. Bunlar özellikle Roma döneminde yoğun bir şekilde yapıldı. Bayağı bir insanın resmini bu alana çizmişler. Şu görmüş olduğumuz bugüne kadar en farklı gördüğümüz tip mezar girişi bu tipteki kabartma şuydu arkadaşlar. Hani şu benzerde veya şu benzerde veya şu benzerde görmüştük. Aynı şekilde şunlarda da. Bunlarda çarpı var arkadaşlar. Sonradan eklenmiş o çarpılar. Onu da belirteyim. Ama şu görmüş olduğumuz bugüne kadar şu mezar giriş şeklinde en farklı şekil girişi şu görmüş olduğumuz mezarda gördük. Şimdi bu mezarın içini de görelim. Evet. Şöyle fazla içeride zaten rahat edebileceğimiz bir alan yok. Şu karşıda bir niş varmış. Nişin içine bir çivi sistemi uygulanmış. Delinmeye çalışılmış. Zaten sedirli sistem. Hep anlattım arkadaşlar. Bakın insanların yatmış olduğu kısım, şu görmüş olduğunuz alan yastık kısmı. 3 tane yukarı, geri kalan aşağıya olmak şartıyla burası aile tipi. Yani tek bir insana yapılmış bir mezar değil burası. Bu alanın içinde zaten sedir sistemini yaptığında bakın şu sedirin üzerine cesedi yatırdıktan sonra şu görmüş olduğunuz sedire yanına da hediyelerini koyuyorlardı. Düşünün, aile mezarı ve sürekli açılıp kapanan bir mezardı. Ve son dönemde zaten döneminde soygun yedi ki şayet sen arka taraftan başka bir delik açıp da orada başka bir malzeme bulma olasılığı zaten sıfır. Çünkü yapılış şekli mantığına aykırı şu anki senin yapmış olduğun. Bu deliği delen arkadaş için söylüyorum. Çünkü mezar armağanları şu görmüş olduğunuz sedirin üzerinde zaten duruyordu. Bu tip mezardan dediğim gibi giriş farklıydı. Bugüne kadar gördüklerimizden bir tık farklıydı. Sedir sistemi aynı. Biraz daha bombe verilmiş. O aşağı kısımlarda dışa doğru verilmiş. Genelde bir direk, direkte yazılı olanları da görmüştük. Bu da böyle bir şey. Aynı şekilde orta kısmının da kazılması size hiçbir şey, hiçbir kazanç sağlamayacak. Çünkü bakın kazmış olduğunuz alan açılmadığı için sert ana kayayı kırıyorsunuz. Karşı tarafta bir duvar olsaydı, bakın karşı tarafta bir duvar olsaydı zaten bunu siz fark ederdiniz. Şu şekilde delik delmenizin hiçbir mantığı yok. Veya şöyle kazdığınızda bir şey olsaydı orası çok yumuşak gidecektir. Ve anlayacaktınız burada bir değişik bir şey olduğu, kayanın normal oluşumundan farklı olduğunu.
Şu şekilde bir gezelim. Bakın buralarda kaya kazılar var. Bir kazıları gezelim. Kazılarda bize genelde şu anki yapılan kazılar tamamen bilinçsizce, tamamen gidelim kazı yapalım niyetiyle yapılmış kazılar olarak görülüyor. Şu karşı tarafta bir kazı var arkadaşlar. Şu aşağı kısımda. Ona bakmak istiyorum özellikle. Kayada da bir işaret var gibi. Yoğun bir kazı yapılmış. Yani derin bir kazı yapılmış. O yüzden geçiyorum şu anda oraya. Evet. Şuraya bir gelelim arkadaşlar. Hani bayağı bir inilmiş durumda. Ben de inmek istiyorum aşağıya. Yani burayı kazarken bir işaret olarak kendine bir işaret veya bir akıl, yani işaret olarak bunu gördüysen bir kere yanlış. Şu görmüş olduğum bir işaret değil. O bir kaya oluşumudur. Onu söyleyeyim. Bakın burası iki kayanın, ana kayaların, bakın ne kadar yüksek, ne kadar tehlikeli bir iş yapıyorlar. İkisinin altını boşaltıyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? İki insan iki kayanın arasındaki alanı kazıp hem tehlikeli iş yapıyorlar hem de görmüş olduğunuz gibi boş bir kazı. Yani ne arıyorsun? Mezar desen adam neden iki kayanın arasına koysun veya neden bu kadar o adam risk alsın? Yani şunun altını açayım da altına mezarımı koyayım da kimse bulamasın. Öyle bir zihniyet olsaydı emin olun, bakın emin olun 20 metre, 30 metre, 40 metre kazarlardı. Hepsini bir aynı yere gömerler, kapatırlar. Tesadüfen bakın, tesadüfen maden aramalarında falan çıkardı. Ama öyle yapmadılar. Mezar tipi bellidir. Ortalama 40-50 santimden başlar. Bakın ortalama 20 santimden de çıkabilir mezar. 3 metreden de çıkabilir. Bu tamamen yapılış, gömüldüğü yer, alan ve sürekli alanın değişimi. Yani bir alanın değişmesi çok zordur. Yani toprağın değişmesi uzun süreler ister. Yani 1 metrelik mezar bakarsanız 1,25 olmuştur ama bunun için bir 100 sene gereklidir. Bunu demek istiyorum. Şu tarafa baktığınızda bakın tamamen doğal yollarla oluşmuş. Yani insan eliyle oluşmuş gibi yumuşak tipte görünüyor ama burası doğal yollarla oluşmuş. Şimdi karşıdaki mezarı gördünüz. Gerçekten hoş bir mezar. Yine resimlerle arşivinizi süsleyebilecek bir mezar girişiydi.
Yani bunu diyorum ya, bundan önce de birkaç tane yerde gördüm. Ama en güzel girişte çizilecek resimin birini bu kaya mezarına çizmişler. Şimdi bir çıkalım. Tepe noktası bakın. Buranın bir üst kısmı. Bakın burada bir tek mezar var. Bakın şöyle çevreye baktığınızda tek mezar var. Bu mümkün değil. Kaya içi müsaitmiş, kayası müsaitmiş, bir tane yapmışlar. Tepe noktasında neler var? Bir de ona bakalım. Mezar tipleri de üst noktalarda var. Aynı şekilde üst noktadaki yığma mezarlar da mevcut. Bu alanda toprak içi, yani toprağın altındaki kayayı bulup kayayı işte bu şekilde kesiyorlardı. Şuradaki kesiyi görürseniz zaten daha net anlarsınız. Bakın. Bu şekilde. Şura mezar kısmı. Şu noktadan bakın, şu nokta görüyor musunuz? Bunlar taş kesimi. Taş kesilen ama şu noktada bir mezar yapılaşması mevcut. Şu yığmaya çıkalım. Yığmayı göstermek istiyorum. Evet. Yığmanın tam merkezini görüyorsunuz. Herhangi bir hiçbir şey yok. Şu noktada bir işlenmiş taş var gibi. Şu görmüş olduğunuz taş var ya arkadaşlar. Bir tane şu görmüş olduğunuz taş. Bir de şunlar var. Şunun dışında zaten bunu da kesmeye çalışmışlar. Şunlar bölmüşler. Sonradan bakın izleri görüyor musunuz? Bunları taşı kesip duvar taşı olarak kullanılmak isteniyor. Burası mezarlık alan. Şu anda ayaklarımızın altında belki de diyorum ya kaç tane mezara basıyoruz. Kim bilir. Bunu anlamanın en iyi yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bölgesel olarak bakın, bölgesel olarak bu tipteki sırtı görüyor musunuz? Bu sırt şu mezarlıkların, yani şu işaretin mezarları şu görmüş olduğunuz sırtlarda olma ihtimali ve şu görmüş olduğunuz küçük sırtlarda olma ihtimali çok yüksek. Bu da bir yuvarlak oyma. Deminki mezarlık bakın. Yığma şu görmüş olduğunuz alanın hemen yakınında. Yığmanın işareti olmaz, onu söyleyelim. Zaten ki mezar kendini belli ediyor. Bu görmüş olduğunuz bir yuvarlak oyma. Türkiye'de en çok bulunan o işaretin başında şu görmüş olduğunuz gelir. Ve çevresinde mezarlar vardır. Özellikle şu sırtı görüyor musun? Bak şurada bir kazı var. Mantıklı bir kazı ama şuradan da sizlere göstermem gerekenler var. Bakın. Görüyor musunuz? Bu alanda aklınıza alabildiği her yer küp kırığı arkadaşlar.
Yani küp parçasını gördüğünüzde her yer, burada her yer küp parçası, onu belirteyim. En mantıklı çalışanlar bunlar ama doğru nokta bulamamışlar. Yani toprağın altındaki kayanın arasında kalacak. Şu noktada bir yerde yığıntı var. Bakın şöyle baktığınızda sadece şu bölgede bir yığıntı var. Bu da mezarın şu anda ayaklarımızın altında olduğunun kanıtı olabilir. Şöyle yerleri de kontrol ediyorum. Bakıyorum, bakın. Küp kırıklarını görüyorsunuz. Ha, burada az, şu anda az karşılaşıyorum. Birazdan şuradaki taş kesimini de göstereyim. Taşı şu noktadan almışlar, parçasını alıp bakın buradan alınan parça bir yerde inşa edildi. Bir mezar inşaatında kullanılmış olabilir. Çünkü sürekli diyorum burası mezarlık alan. Bakalım başka bir işaret var mı diye geziyorum arkadaşlar. O yüzden biraz uzun olabilir. Bakalım şurada yani havut kaya içi mezardan var mı yok mu bakmam lazım şu noktaya. Evet, burada mezarlık alan dediğimde kimse inanmıyordu belki. Görüyorsunuz. 1, 2 mezar. Mezar 1, mezar 2, işaret 3. Bu kaya içi mezarlar. Bakın aşağılarda da var. Sırt sırta. O ayrı arkadaşlar. Onun işareti yanında kendisinindir. Bakın 1, 2 adet burada var. Başka yok. Yani 3 tane de mezar işareti var. Ama 3. mezar. Bakalım 3. mezarda şurası açılmış. Bir başka mezar var mı? Şu yan tarafa da bakmak istiyorum. Burası mezarlıktı. Buradaki mezarlar, yani deminki işaretin mezarı da aynı şu tipte kaya içinden çıkacak arkadaşlar. Sadece üstü toprak kapalı. Bunlar dönem soygunu yemiş mezarlar. Bakın. Burada da yuvarlak oyma var. Bunun mezarı üst kısımda. Aşağıda değil. O mezar tek başına aşağı yapılmış. Onun işareti yanındadır. Onu da kontrol edeceğim. Şu anda kameramızın şarjı bitmek üzere ama şöyle bakalım. Şuraya da bakıp önce aşağı geçelim. Kameramızın şarjı bitti bitecek arkadaşlar. O yüzden kapanırsa şimdiden görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer kapanmazsa da onun işaretinin kendi yanında olduğunu göstereceğim.
Bakın kaya altı. Şu merdivenin, bakın şu merdivenin buranın hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yukarı tarafta. İnsan diyor ki mezarına çık. Evet, kapanma.